Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz benzinli 1.6 devir daimi patlamış, onu göstereceğiz. Orijinal malzeme kullanmanız lazım. Abimiz de maskeyle geldi. Devir daimimizi göreceksiniz ne hale gelmiş. Bunu göstereceğiz arkadaşlar. Abimiz parçasını da aldı geldi. Montaj yapacağız. Su kaçağına dikkat edin arkadaşlar. Kullandığınız antifrizlere de dikkat edin. Şimdi devir daimin orijinalini yeniyi göstereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şeklinde devir daimi söküyoruz. Aşağıdan su kaçağını görün nasıl kaçırdığını. Sen 8 mafsallığından sök İbrahim.
Şimdi söküyorum.
Evet. Gördüğünüz şeklinde arkadaşlar, kayışlar neredeyse kopmak üzere, görün arkadaşlar. Görüyorsunuz kayış ne hale gelmiş. Antifriz damlaya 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 damlaya, değil mi abi?
Aynen.
Gördüğün şeklinde. Yeni kayış aldın değil mi abi?
Aldım.
Tamam. Yeni devir daimimizi göster abi. Orijinal GM. Gördüğün şeklinde arkadaşlar. Arka taraf şuradan kaçırıyor abi genellikle. Şu kısım var ya, bunun içinde keçe var. Keçe patladınca buradan tahliyeden atıyor. Belli kalitesiz antifriz kullanmaktan veya bol su kullanmaktan da bozuyor. Bu plastik. Bunların bazen buraları oynayıp araba hararet de yapabiliyor. O yüzden bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, su kaçağı oldu mu kapıda böyle iz yapıyor, görüyorsunuz. Gördüğün şeklinde devir daimini söktük aracın. Sıcaktır. Gördüğün şeklinde arkadaşlar, su kaçağımız burada ısınınca kesiyor. Bu keçe var ya abi. Keçenin içinden kaçırmış gördüğün şeklinde şuradan. Şu an sıcak söktük ya, elin yanmaz.
Lekeleri var zaten.
Aynen öyle. Zaten yavaş yavaş çürümeye de başlamış. Üzerinden çıkan da orijinaldi. Fabrikanın taktığı. Evet arkadaşlar, devir daimin 3 tane vidası var. Burada gördüğün şeklinde. Montajını yaptık. Kayışlarını da şimdi takacağız şurada. Kayışlarını da kontrol etmeyi unutmayın. Dinamoyu zaten antifriz mahvetmiş. Ona göre dikkat edeceğiz arkadaşlar. Buradan da havasını alıyorsunuz arkadaşlar, şu gördüğünüz yerden. 13'lük vida var. Buradan havasını aldıktan sonra aracı çalıştırıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Montajımızı yaptık. Devir daimi nasıl devir daim? Buradan havasını aldık arkadaşlar, gördüğünüz şeklinde. Oraları temizledik. Temizliğini yaptık. Motor kayışı değişti. Aracımızı teslim ediyoruz. Destekleriniz için bizi izlemeye devam edin. Hayırlı günler.